Birinci hadis-i şerifimiz Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: ey insanlar, Allah'a tövbe edin. Ben muhakkak her gün yüz defa tövbe ediyorum diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yine bir başka rivayette Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma diyor ki bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çokça şu duayı yaptığını duymuşumdur. Rabbi gfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Rabbim beni affet, tövbemi kabul buyur. Çünkü sen tövbeleri çok kabul buyuran ve çok rahmet edensin. Bunu yüz defa söylediğini duydum diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Rabbi gfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üzerinden bir ince tefekkür yapmamız gerekiyor. Tevbe, günah işleyen Müslümanın, hata eden müminin beni affet demesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hangi günahı işlemiş olabilir ki günde yüz defa Allah'a tövbe ediyor? Burada her şeyden evvel anlaşılması gereken şudur: o ne yapılacağını bize öğretmek için vardır. Yüz kere günde böyle söyleyerek, Rabbi ufirli buyurarak bize bin defa deyin adeta söylemiş oluyor. İki, bizim için çok sakıncasız gibi duran nice şeyler Allah'ın dostları için yürek yakıcıdır. Onlar için günah aslında yazılmıyor olsa bile, mesela o on dakika niye fazla uyudum? on dakika yerine iki sayfa Kur'an okurdum düşünür ve o on dakika fazla uyumayı bizim günahımız gibi kendine günah kabul eder. Bu Allah dostlarının kalitesinden, makamlarının yüksek olmasından ileri gelir. Bir de bunu Allah'a dostluğun en büyüğü olan, daha ötesi olmaz dostluğun sahibi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uyarladığımızda, kim bilir bir an zikirsiz birisiyle muhabbet ederken geçirdiği o bir saniye, üç saniyeyi büyük bir tövbe edilmesi gereken sakıncalı durum gibi görmüş misal.
Ve bunun için tövbe etmiş olabilir. Ama ortada net bir gerçek var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim gibi günahlarla iç içe değil. O masum, özellikle görevi konusunda masum ama bulunduğu düzey, yükseldiği makam bizim için önemsiz gibi duran şeyleri önemli hale getiriyor olabilir. Yani derece sorunu bu, kalite sorunu bu, ölçüm hassasiyeti sorunu bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için bizim anladığımız manada günah düşünmüyoruz ama onun ayarlarına göre, onun düzeyine göre çok şey düşünülmüş olmalı ki Rabbim beni mağfiret et buyurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu örnek bütün müminler için kıyamete kadar yeterli bir örnektir. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, beni yaratan Rabbime yemin olsun, siz hiç günah işlemeyen birileri olsaydınız Allah sizi kaldırır, sizin yerinize günah işleyip istiğfar eden ve günahları affolunan kullar getirirdi buyurmuş. Bu hadis Müslim'de sahih bir hadis-i şeriftir. Ne demek siz hiç günah işlemiyor olsaydınız sizi Allah kaldırır, sizin yerinize günah işleyen, sonra da istiğfar eden ve Allah'ın da tövbelerini kabul ettiği, istiğfarlarını kabul ettiği kullar getirirdi. Ne demek? Bir, bu şu demek: çare yok, günahsız hayat olmayacak. Çünkü yaratılış tarzı böyle. Sıfır günahlı bir nesil söz konusu olduğunda yaratılış tarzı bozuldu demektir. Böyle bir şey olmaz ama olacak olsa yaratılış bozuldu demektir. Tıpkı yemeyen, içmeyen, böylece melekleşmiş insan beklemek gibi bir yanlış bekleyiş olur bu. Dolayısıyla Allah yeni bir nesil getirir ki onlar yaratılış tarzını devam ettirirler. Adem hata etmiş bir babadır. Çocuklarına genetik olarak bu sirayet etmiştir ama tövbe etmesi genetik olarak sirayet etmiş olması lazım. Adem aleyhisselamdan sadece babamız günah etti diye alan asıl günaha girmiş olur. Günahla beraber tevbe ve istiğfarı canlı tuttukça insan için çok ciddi bir sorun yok demektir. Çünkü Allah tevvaptır, rahimdir, gafurdur, affediyor Allahu Teala, mağfiret buyuruyor. Bu hadisi şeriften de anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dolaylı bir şekilde bize tevbenin sizin için kurtarıcı olduğunu unutmayın buyurmuş oldu. Çünkü insan olarak uyuyacaksınız, yiyeceksiniz, içeceksiniz, sinirleneceksiniz. Bir sebeple bir yerden günaha temas edeceksiniz. Bundan bir nevi kurtuluşunuz yok. Ama burada umut keser bırakarsanız, tövbe etmezseniz topluca helak olmayı hak edecek bir serüven yaşamış olursunuz. Bu sebeple tövbeyi değerlendirdiğiniz sürece korkmayın, Allah gafurur rahimdir demiş oldu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.